Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da paketten çıkan oyunculara teke tek yapma serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde ilk defa maçı kazanabilmiştik. Maçı kazanamasaydık oyuncumuz siliniyordu. Bu bölümde de geçerli arkadaşlar, maçı kazanamazsak bir tane oyuncumuz çarktan gidiyor. Takımımız en son bu şekilde gelmişti. Bakalım şimdi neler olacak arkadaşlar. 2.4 milyon coins'imiz var. Serinin devamı için like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen 50 binlik paketten başlıyoruz. Evet, 50 binlik ilk paketi açtım ve 72 sol kanat geldi. Biraz daha hızlandıralım arkadaşlar. Zaten artık 72'lik 73'lük falan oyuncular işimize yaramadığı için 71 Zuffi geldi arkadaşlar bu paketten de. Evet, açtık bir diğer paketi ve 70 Javier geldi. 72 Kabako bu paketten de. Ve 72 Aido geldi arkadaşlar. 72'lik stoper geldi. Bu da işimize yaramayan bir oyuncu. Çünkü artık takımımızda en az 74 genlik oyuncular var. 3 tane. O yüzden 73 genli, 72 genli oyuncular işimize yaramıyor. 70 Appiah geldi. 73 Moreno. 71 Paulo. 71 Leicester. 70 Rawls. 71 Leinster. 73 Kelly. 70 Montes. 74 Boateng Santrafor. 73 Yardel. Evet, çok gereksiz paketler arkadaşlar şu ana kadar. Ajay geldi şimdi 71 gen. Bakalım bundan sonra paketler düzelecek mi? Şöyle açıyoruz. 73 Tavernier geldi bu sefer de. Evet, açtık ve 73 Bolat.
Oo, 79 Fred, işte bunu bekliyordum. 79 Fred geldi arkadaşlar, sonunda gelmedi gelmedi. Ve sonunda en iyi oyunculardan biri geldi. 79 gen Fred. Ama ilk öncelikle arkadaşlar ben bunun pazardaki fiyatına bakmak istiyorum. Çünkü Premier Lig'deki oyuncular özellikle 75'lik, 75 ve üstü ve büyük takımda oynayanlar arkadaşlar her türlü para ediyor. 179 bin. Geçen günkü 78'lik kaleciyi daha pahalıya sattım. 300 bine sattım ama bunu da 210 bine falan satabiliriz. Defans ortası olduğu için arkadaşlar, defans ortası olduğu için fazla etmiyor olabilir kaleciye göre. Gagliardini'yi çıkarıyoruz. Fred geliyor arkadaşlar buraya. 83 hız, 85 çeviklik. 75 Kuçka'ya da Zambo'yu çıkarmayacağım çünkü arkadaşlar onlar MO. Diğer oyuncumuz Gagliardini MDO arkadaşlar. O yüzden mevkisine uygun yapacağım. O yüzden Gagliardini'yi çıkardım kadrodan. Ve devam ediyoruz daha güzel paketlerle. İnşallah daha güzel paketler gelir. Elit'te bekliyoruz. 79'luk 78'lik oyuncular da olur tabii ki. Açtık. 71 Tankovic. 71 Sinclair. 74 Murillo geldi arkadaşlar, stoper. Fazla güzel özelliği yok. Fiziği iyi ama Stark'a göre, Gabriel'e göre fazla iyi değil arkadaşlar. Aynı gelen olunca zaten çıkarmıyoruz. Özellikleri falan önemli değil yani. Munoz geldi bu paketten de 71 gen. Bozot 71 sağ kanat. 71 Fernandinho Silva slow. 72 Sunjic stoper. Ve artık 1 milyonumuz kaldı arkadaşlar. 72 Pineda geldi. Evet, bir iki tane elit gelirse güzel olur. Felipe Ferreira 71 gen ya da 70 gendi. Dikkat etmedim. Oo, 78 Illarramendi ama biz bunu nereye koyacağız arkadaşlar? Nereye koyabiliriz? Mecburen arkadaşlar 4-2-3-1'e dönebiliriz. Sağ orta sağ, sol orta sağla oynayacağız mecburen. Ya da Illarramendi'yi MO'ya koyacağız. Fred MO oynayabilir arkadaşlar. Fred'i koyabiliriz. Ve Diğer oyuncumuz 78 gen. Nerede ya Illarramendi? Evet, buradaymış. Hiç geliştiricisi yok arkadaşlar. İlginç. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. Geliştiricisi olsaydı çok daha güzel olurdu ama orta sahamızı güçlendiriyoruz arkadaşlar daha fazla. 4-2-3-1 yapsak. Aslında 4-2-3-1 mantıklı arkadaşlar. Çünkü zaten bizim sağ orta saha ve sol orta sahamız var. O yüzden 4-2-3-1'i arıyoruz. 4-2-3-1 dar var. Dar mı olacak arkadaşlar bizimki? Bakalım. Yani bu biraz 4-5-1 gibi. Doğru, bunun sağ orta sahası yok arkadaşlar. Bizimki geniş olacak galiba. 4-2-3-1 geniş. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar bizim taktiğimiz. Sol orta saha Hazard, santrafor, Zapata sağ orta saha ve bir tane de ofansif orta saha gerekiyor bize arkadaşlar. Buraya Kuçka ya da Zambo'yu koyacağız. Hangisini koymalıyız? Bir karşılaştırma yapacağız arkadaşlar. İkisi de bize katkı sağlayan oyuncular arkadaşlar. Şu şekilde özellikleri. Zambo'nun 2 golü var. Kuçka'nın bir golü var. Asistleri bilmiyorum arkadaşlar. Bence Zambo kalsın. Güzel oyuncu. Zambo'yu kullanmaya devam edelim. Evet, Fred'le Illarramendi geldi. Güzel transferler yaptık ve formasyonumuzu da değiştirdik arkadaşlar. Böylelikle paket açılımlarımıza devam ediyoruz. 74 Diallo. 74 Ginçek. 70 Weisinger. 76 Leo Baptistao. 70 Svera. 70 Johansson geldi bu sefer de. 73 Kerk. Evet, bizim önceki oyuncumuz geldi arkadaşlar bu sefer de. Kerk takımımıza yeniden giremeyecek. Evet, 73 Balbuena kullanmak isterim arkadaşlar o oyuncuyu ama 2-3 sene önceye göre geni bayağı fazla düşmüş. 70 Fai.
71 Atuesta. 74 Seri. Hiç elit gelmedi arkadaşlar daha. Kötü bir paket açılımı. Ne kadar Fred'le Illarramendi gelse de bir tane de elit vermesi lazım. 73 Moika. 71 Chavez. 71 Morelo. Evet, paket açılmadı arkadaşlar. Açtım. 70 Jese Rodriguez. 71 Gallese. Ve son paketimiz arkadaşlar, maça geçmeden önce son paketimizi de açalım. Ne geliyor? Bosut geldi arkadaşlar. En az transfer yaptığımız bölüm olarak kayıtlara geçti. Fred, Illarramendi güzel transferler ama arkadaşlar bir iki tane daha güzel oyuncu isterdim. Özellikleri bu şekilde. Fred güzel bir oyuncu arkadaşlar. Illarramendi de yavaş ama pek de <laughs> güzel özellikleri olmayan bir oyuncu arkadaşlar. Bakalım oyunda göreceğiz her şeyi. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. Hiç elit gelmedi bu sefer ama orta sahamızı güçlendirdik. Kuçka takıma veda etti. Bir tane daha oyuncu veda etti. Onun kim olduğunu şu an çıkaramadım. Ama neyse, maça geçelim. Evet, maça geçiyoruz arkadaşlar. Rakibimiz geldi. Bu bizim takımımız ve rakibin takımı da bu şekilde 119 gen, 156 kimya. Yine bizden güçlü her zaman olduğu gibi arkadaşlar ama yine yenmeye çalışacağız. Yenemezsek oyuncumuz siliniyor arkadaşlar. Yeni gelen oyunculardan da silinebilir. Bakalım neler yapabileceğiz. Kazanmamız lazım o yüzden kesinlikle. Şimdi Zuber. Traore kovalıyor Zuber'i. Orta geldi. Marcelo'da top. Marcelo verdi Fred. Hazard şimdi. Hazard. Top Hazard'da kaldı. Önünde bomboş bir alan var. Hazard peşinde de Flick var. Hazard şimdi. Hazard içeri pas vermeyeceğim çünkü çok karışık. Şutumu attım. Dönen top gol pozisyonu ve gol. Zambo Anguissa 13. dakikada yine taklasını attı.
Evet. İşte sol kanattan geldik. İzin vermedi ama sonrasında neyse ki golü bulduk. 1-0 öndeyiz. Oyuncumuzun silinmemesi için güzel bir şey arkadaşlar. 1-0 önde olmamız. Orta geldi. Dikkat. O Dini galiba arkadaşlar santraforları. Ya da De Thomas, çünkü çok devasa bir oyuncu. Ya hata yaptık. Oh, offside. Konuşacağım diye hata yaptım arkadaşlar. De Thomas'mış gerçekten. Dubravka şimdi uzun oynadı güzel yere. Ama şu teke tekte bir devamlılık sıkıntısı var ya. Hep hiç pas yapılmıyor arkadaşlar. PlayStation'da mesela böyle olmaz ama burada çok zor kontrol etmek. Hemen rakip geliyor alıyor dönmeden. Dönüşleri zaten çok yavaş oyunda. Oyuncularımız da kötü. Traore şimdi. Traore kaptırdık. Zuber. Rodriguez. Yeniden Zuber. Beckham. Çatli güzel paslaşmalar. Evet. Rakip çok güzel geliyor sol kanattan. Ama Stark noktayı koydu. Şimdi Zapata'ya doğru ama Disasi araya girdi. Beckham. Çatli uzaktan vurdu Stark. Bravo Stark. Çok iyisin. Şimdi Charicho da aldı topu. Brooks pasını aktardı. Disasi izin vermiyor bize bir türlü. Fred şimdi aldı topu. Illarramendi. Brooks pasını aktardı ama ilk yarı sona ermiş. İlk yarı 1-0 üstünlüğümüz var. İşte rakip takım 4-5 kişi toplanmış ve nasıl yenebiliriz diye konuşuyorlar üzgün bir şekilde. Şimdi Hazard. Fred çok güzel girdi araya. Zambo. Illarramendi. Traore. Traore pasını verdi ama ya şunu düzgün yapın ya. Zuber. Omrani. Yeniden Zuber. Traore kaydı ve çok güzel bir kayarak müdahale. Traore'den gerçekten ama faul olmuş. Taç sandım ama faulmüş. Ama bence çok temiz bir müdahale. Neyse ki top dışarıda, gol sandım arkadaşlar. Kornermiş. Evet, dikkat etmemiz lazım. Bir şut, top dışarı gidiyor. Şunu biraz yukarı alalım. Ve maçımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Dubravka. Beckham'da şimdi top. Beckham araya oynadı. Omrani. Stark bomboş. De Thomas. De Thomas attı. Durum 1-1. 63. dakikada.
Şimdi Illarramendi, Traore. Doğru düzgün pas yapılmıyor ki arkadaşlar takımla. Şimdi Omrani. Orta Stark'tan önce de Thomas. 2-1 oldu arkadaşlar durum. Birkaç dakika içinde maçı çevirdi rakip. İşte kafa vuruşu ve top ağlarımızda. Şu durumda oyuncumuz silinecek. Böyle biterse maç ama böyle bitmesine izin vermemeye çalışacağız. Şimdi Fred pasını verdi. Kötü yine pas her zamanki gibi. Verschaeren. Çatli. Çatli Stark araya girdi. Günün tek oynayanı Stark. Evet. Top bizde Hazard. Pasını verdi Zapata. O da verdi Zambo. Şimdi Brooks. Brooks çok zayıf arkadaşlar. İlk bölümde güzeldi ama şu an biraz zayıf. Brooks gol atarsın affederiz ama atamadı arkadaşlar. Dakika 84. Son atakları artık Zambo. Traore top çıkmasın. Traore rakip indirdi bizi. Yeniden taç arkadaşlar. O yüzden şöyle tam atmadım ya. Niye? Evet, bir taç daha arkadaşlar aynı bölgelerden. Anlamsız bir taç atışı ve maç bitecek böylelikle. Fred Zuber uzun oynadı ve maç bitsin artık, fazla uzatma hadi. Evet, maç bitti arkadaşlar. 2-1 yenildik 1-0 öne geçtiğimiz maçta. Oyuncularımız üzgün. Maalesef ki bir tane oyuncumuz silinecek. Bakalım bu hangi oyuncu olacak arkadaşlar. Evet, takımımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdilik ben oyuncular çarka yazayım. Daha sonra çevireceğiz çarkı. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çarka geldik. Şu an dik ekran bitti. Şu an nasıl bilmiyorum arkadaşlar. Ama çeviriyorum çarkı. Evet, çevirdim arkadaşlar. Hangi oyuncu gelirse sileceğiz. 101, %101'e satacağız. Ve hayır. Brooks'a atlasaydı keşke. Ama <laughs> Hazard en iyi oyuncularımızdan bir tanesi arkadaşlar. Zaten 4 tane elit oyuncumuz var. Bir tanesi gitti maalesef. Hadi şimdi oyuna geçelim ve Hazard'ı silelim. Evet arkadaşlar, oyuna döndük. Değiştir diyorum. Buraya arkadaşlar çıkardıklarımızdan bu oyuncuyu koyacağız. Paketten çıkarmıştık. Yeni sol kanadımız Fernandinho Silva arkadaşlar. Hızı gayet güzel. Takımımız bu şekilde arkadaşlar. 106 gene düştük yeniden.
Şimdi pazara gidiyorum. Ve 100 ve 101'e satacağız arkadaşlar. Hemen satılacak muhtemelen. Bakalım 55.000. 55.000 ama arkadaşlar biz bu oyuncuları çıkarmak için kaç milyon harcıyoruz ve maçlarda zor kazanıyoruz. Kazanamadığımızda işte böyle gidiyor arkadaşlar oyuncularımız. Artık bundan sonra her bölüm böyle, isterse Messi çıksın. Messi'yi de böyle yapacağız arkadaşlar. Messi çıkması tabii çok zor bir şey. Hedeflerimden bir tanesi de bu seride Messi veya da Ronaldo çıkarmak arkadaşlar. Umarım çıkar. Hazard'ı 100 ve 101'e gönderiyoruz arkadaşlar. Ve şu şekilde pazarda göstereyim. Keşke Brooks'a atlasaydı ya. Brooks iyi değil zaten arkadaşlar. Ve Hazard'ımız gitti maalesef. Satılana kadar ne yapalım? Etkinlikten ilerlemelerimi göstereceğim arkadaşlar o zaman. Satılana kadar 8700 kıyıcı puanı harcadım. Cannavaro'yu alabilirim ama 97 gen zaten pek bir şey ifade etmiyor. Nedved'i alsam çok iyi olur. Evet, kıyıcıdan da arkadaşlar Van Dijk'a yaklaştık ama buradan da gelmek gerekiyor, o yüzden o biraz zor arkadaşlar. Etkinliğin bitmesine 6 gün falan kaldı. Bir sonraki etkinlik artık ne olur bilmiyoruz. Burada da bir tane açmıştım arkadaşlar. 2500 puan harcayınca Mbappé'yi <laughs> bu oyuncunun ismi neyse arkadaşlar onu alıyoruz ve burada da Simon falan var. Simon'u almak zaten çok zor. Satıldı arkadaşlar zaten oyuncumuz. Şöyle Hazard'ın SS'ini alalım bir. Evet arkadaşlar, Hazard'ı 95 coins'e sattık. Sadece 95 coins'e. Daha fazla bu tarz serinin devamı için arkadaşlar, bu tarz videolar için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle toplayalım arkadaşlar. Evet, büyük bir kazanç elde ettik. Hoşça kalın.